Büyük dehaların hepsinin ortak özelliklerinden biri de öğrenme konusunda bazı ortak zihinsel özelliklere sahip olduklarıdır. Hayran olduğum kim varsa hayatlarına baktığımda hep bu özellikleri görüyorum. Hep söylediğim gibi elbette bir dahi olmak zorunda değilsin. Ancak günümüzün hızlı değişen, belirsiz ve karmaşık dünyasında ayakta kalmak için bir dahi kadar hızlı, etkili ve verimli öğrenmelisin. Buna süper öğrenen olmak diyoruz. Bir süper öğrenen olmanın en temel yolu ise önce zihniyetini değiştirmekten, bazı zihinsel özelliklere sahip olmaktan geçiyor. İşte bu zihinsel özelliklerin kendisi de öğrenilebilir şeyler. Ben kendi adıma birazdan size sayacağım dahilerin sekiz özelliğini geliştirmeye çalışıyorum. Sen de bu özellikleri öğrenmek ve gelişmek için zihniyetini değiştirmek istersen sesi biraz daha açmalı ve eline bir kağıt kalem alıp bu özellikleri not almalısın. Hazırsan başlıyorum. Dahilerin ya da belli bir konuda başarılı olmuş insanların hayatlarına baktığımızda onların daha iyi öğrenmelerini sağlayan sekiz kişisel özelliği şu şekilde sıralayabiliriz. bir. Öncelikle herkesten farklı düşünüyorlar. Yani kendinde geliştirmen gereken ilk özellik farklı düşünmek olmalı. Hani yaratıcı düşünme için out of box thinking deniyor ya, yani kutunun, kutunun dışında düşünmek. İşte öğrenmek için de bu elindeki hazır katalogların dışında düşünmek demek. Çoğumuz bir problemle karşılaştığımızda daha önce karşılaştığımız problemlere dair uyguladığımız çözümlerden oluşan kataloğu açıyor ve oradan bir çözüm bulup eski çözümü yeni duruma uyarlamaya çalışıyoruz. Katalogda benzer bir problem ya da benzer bir çözüm yoksa var olan çözümlerden birini yeni duruma uydurmaya çalışıyoruz. İşte farklı düşünmek dediğim şey herkesten farklı düşünmek için önce kendinden de farklı düşünmek. Seni geliştirecek olan şey çözümü bildiğini düşünsen bile bir problemle karşılaştığında kataloğun dışında yeni çözümler aramak olacaktır. İkincisi, dahi insanlar öğrenmek konusunda istekliler. Yani onlar için öğrenme başlı başına bir tutkudur. Hani bugün nasıl geçti diye sorsak çok iyi bir gündü. Bir sürü şey öğrendim ya da çok kötü bir gündü. Hiçbir yeni şey öğrenemedim diye cevap verebilirler. Şimdi diyeceksin ki elbette isteyecek. Öğrenmek istemeyen hiçbir şey öğrenemez. Ya da şöyle diyeceksin, iş istemeye kalsa ben de istiyorum da olmuyor.
O zaman burada istemekle kastımın istek seviyeni kendi kendine yükseltebilmen olduğunu söylemeliyim. Yani diyebiliriz ki dahiler öğrenme konusunda güçlü bir içsel motivasyona sahiptir. Sen de kendi içsel motivasyon kaynaklarını keşfederek bir süper öğrenen olmak için önemli bir adım atabilirsin. Üçüncüsü, dahilerin bitmek bilmez bir merakı var. Merakın öğrenmenin neredeyse yakıtı gibi olduğu konusunda herkesin hemfikir olduğunu varsayarak merak üzerinde çok durmayacağım. Ve hemen bir sonraki başlığa geçeceğim. Dördüncü başlığın adını aslında çok okumak diyecek olarak koyacaktım. Ama sonra düşününce günümüzde bilgi kaynaklarının çeşitlendiği e, düşünülürse çok okumak yerine e, çok fazla kaynaktan beslen-, beslenmek demek daha doğru gibi geldi bana. Okumak elbette öğrenmek için her zaman vazgeçilmez. Özellikle bir konuda derinleşmek istiyorsan özellikle kitap okumak derinleşmenin en önemli yolu. Ancak podcast dinlemek, video izlemek, <laughs> online bir eğitime kaydolmak gibi başka yollar da var ve yerine göre hepsi değerli. Özetleyecek olursak, dahilerin dördüncü en temel özelliği okuyarak, izleyerek ya da dinleyerek çok fazla kaynaktan beslenmeleri olmalı. Beşincisi ise dahilerin neyi bilip neyi bilmedikleri konusunda algılarının açık olmasıdır. Yani bilmiyorum diyebilmelisin. Öğrenmeden bahsediyorsak kendine dair doğru bir değerlendirmen olmalı. Eğer bir şeyi zaten biliyorsan öğrenemezsin. Hangi becerilere sahip olduğun, hangi becerilere sahip olmadığını, neyi yapabildiğin, neyi yapamadığın, neyi yapmak için neyi öğrenmen gerektiği konusunda bir farkındalığın yoksa öğrenemezsin. Hatta bazen bildiğin şeylere bile bilmiyormuş gibi bakabilmelisin. Altıncısı, dahiler çok insanla çok fazla geliştirici sohbet yaparlar. Bunu daha önce anlatmıştım. İnsanlık tarihinde özellikle düşünce alanındaki bütün büyük ilerlemeler fikir tartışmalarının çok fazla yapıldığı, fikir tartışmaları yapılan mekanların çok fazla kullanıldığı dönemlerde ortaya çıkmış. Bu mekanlar kafeler, meyhaneler, üniversiteler, bazı aydınların evleri, kulüpler, topluluklar olabilir. Mesela benim için üniversite yıllarım o yıllardaki kitap kulüpleri, bilimsel düşünce kulüpleri, sonra üniversiteden mezun olduktan sonra katıldığım fotoğraf toplulukları, katıldığım eğitimlerin grupları gibi topluluklar gelişimim üzerinde çok etkilidir. Tabii bunu bugün sosyal medya ile çok fazla yolu var ama ben sosyal medyada WhatsApp gruplarının değil de böyle kitap kulübü, girişimcilik kulübü, okuma kulübü, sinema kulübü gibi toplulukları kastediyorum. Unutmayın, burada olayımız düşünceyi derinleştirmek. Senin de çevrende hem seni geliştirecek hem de senin gelişimine katkı koyabileceğin insanlar olmalı.
Yedincisi, her ne kadar günümüzde bilgiye ulaşmak kolay dense de yine de kitap alacak, internet bağlantısı sağlayacak, akıllı bir telefon ya da bilgisayar sahibi olacak kadar paran ve bunları kullanacak kadar zamanın olmalı. Aksi çok söyleniyor. Yani işte öğrenmek isteyene fırsat çok deniyor ama öğrenmenin maalesef bir bedeli var. Yani yoğun bir işiniz varsa, para kazanmak için, hayatınızı sürdürmek için bu işi yapmak zorundaysanız ve diğer sorumluluklarınız için harcadığınız zaman da birer maliyettir. Dolayısıyla öğrenme için harcadığınız zaman aslında parasal karşılığı olan bir maliyettir. Ancak bu maliyet iyi tarafı şu ki geri dönüşü olan bir harcamadır. Büyük dehaların hepsinin bir şekilde bu olanakları olmuş. Ha diyeceksiniz ki bazıları parasızmış, evet. Ama parası olmayanın da zamanı olmuş. sekiz. Son olarak tüm bu saydıklarımla ilişkili olarak dahiler öğrenmek için yeterince dayanıklı insanlar. Yani sen de bir dahi gibi öğrenmek istiyorsan öğrenmenin getireceği zorluklara dayanabilmeli. Bunun için azimli, sabırlı ve kararlı olmalısın. Çünkü yeni bir şey öğrenmek çok zaman bildiklerini sorgulaman, başka yollar araman, merakın peşinden koşman, zaman ve zihinsel bir zaman emek harcamanı gerektirir. Bir şeyleri öğrenirken başlangıçta zorlanabilirsin, hatta zorlanırsın ve bu zorlanma yoksa, zorlanma yoksa öğrenme de yoktur diyebilirim. Burada bir eşik var ve bazen bu eşik yüksek olabiliyor. Çoğumuz bu eşiğin önünden geri dönüyoruz. Buraya kadar sekiz özellikten, sekiz zihniyetten bahsettim. Belki senin aklına gelen, benim ihmal ettiğim, unuttuğum başkaları da vardır. Bunları da benimle paylaşmanı çok isterim. Elbette bu sekiz maddede kendini geliştirmek için neler yapabileceğini dair sohbet etmek istersen ya da soruların varsa biliyorsun bana herhangi bir mecradan ulaşabilirsin. Mutlaka zaman ayırıp dönerim sana. Her zaman söylediğim gibi eğer beğendiysen beğen tuşuna basarsan, yorum yaparak, takip ederek ve çevrendeki insanlarla bu içeriği paylaşıp hangi mecradan beni dinliyor ya da izliyorsan o mecradan daha fazla insanın beni takip etmesini sağlayarak bana destek olursan çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.